İyi akşamlar diliyorum herkese. Morkof ile futbol sohbetine hoş geldiniz. Ee, artık bu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, sezonunun final programı diyebiliriz. Artık bundan sonra transfer dönemleri olsun. Ligin başlangıcı artık iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş olarak sayılacak. Ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminin de e, kapanışını yapalım bu programla beraber. Ee, Şampiyonlar Ligi finalinde dün oynanan maçta bence e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi üçün finaliydi. Mükemmel bir final oynandı. Real Madrid e, Borussia Dortmund'u iki sıfır geçti. Final iki takım arasında oynanır. Kupayı alan her zaman Real Madrid'dir. Bu hiçbir zaman değişmez. Kupa kurdu olduğunu bir kez daha gösterdi Real Madrid. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu e, toplamda Şampiyonlar Ligi adıyla komple olarak söyleyeyim. E, hepsi sayılıyor diye biliyorum. on beş kez Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu müzesine götürdü. Büyük bir başarı gerçekten. Ee, onun dışında e, diyebileceklerim, aslında maçın genel analizine bakarsam Real Madrid golü atana kadar Dortmund'un atakları daha tehlikeliydi, daha etkiliydi. Courtois'nın kurtardığı toplar, direkten dönen toplar. E, Dortmund daha atakta ama ben şunu demiştim zaten Dortmund atak yaparken şunu dedim. Real Madrid ne yapıp gelir? Bu maçı şunu dedim. üç sıfır bile geriye düşse bu maçı çevirecek ve kupayı alacak dedim. Ee, geriye bile düşseydi reaksiyon göstereceklerdi. Real Madrid bir kupa takımıdır. Ee, yarı final ikinci ayağındaki maçta e, bir sıfır geriye düştü maçta son iki dakikada Joselu'nun golleriyle üç puan hanesine yazdırdı Real Madrid. Çok önemli bir e, gerçekten e, final reaksiyonlarını çok iyi veren bir takım Real Madrid. Ben son yirmi otuz yılda e, Real Madrid'in tek bir final kaybettiğini gördüm. O gurur da bizim, bizim Türk takımımıza nasip oldu. iki bin Süper Kupayı Galatasaray'a kaybetti. Onun dışında son yirmi yılda, yirmi beş yılda ben Real Madrid'in hiçbir final kaybettiğini, Avrupa bazındaki hiçbir final kaybettiğini görmedim. Ee, mükemmel bir istatistik gerçekten. Final, e, final canavarı diyebiliriz Real Madrid için. Dortmund belki maçın başında takım olarak umutlu değildi ama oyun gidişatına bakarsak çok üzülmüşlerdir. Çünkü gol yedi, yedikleri gole kadar çok etkililerdi. Çok e, iyi oynadılar ama e, oyun yetmiyor. Skor alman lazım. Ne kadar oynarsan oyna skor alamadıktan sonra gerçekten hiçbir anlam ifade etmiyor. E, Şampiyonlar Ligi şampiyonu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Şampiyonlar Ligi şampiyonu e, Carlo Ancelotti'nin öğrencileri Real Madrid'in oldu. Ancelotti de Real Madrid'de başarılarla dolu. Milan başarılarla dolu. Gerçekten kariyeri mükemmel. Chelsea'de görev yaptı. Mükemmel. Everton'da da görev yaptı bir dönem. Yani bana göre benim gözümde çok değerlendirecek olursak E, kupa bazında değerlendirirsem ben e, bir numaralı teknik direktörün Carlo Ancelotti olduğunu düşünüyorum. Guardiola yeni sistem teknik direktör ama Ancelotti eski sistemde de başarılıydı. Şu sistemde de başarılı. Benim gözümde şu anda, şu dönemde dünyanın en iyi teknik direktörü Carlo Ancelotti benim gözümde, benim düşüncem. Farklı düşünen olur. Saygı duyuyorum çünkü çok değerli teknik direktörler var. Klopp'u sayabilirsiniz, Guardiola'yı sayabilirsiniz, Mourinho'yu sayabilirsiniz, Diego Simeone'yi sayabilirsiniz. Çok sayılacak teknik direktör ama ben e, genel anlamda kupa kurdu olarak Ancelotti'yi gördüğüm için bana göre şu anda benim gözümde dünyanın en iyi teknik direktörü Carlo Ancelotti olarak görüyorum. Peki bu takımlar finale nasıl geldi? Ufak bir değerlendirme yapalım. Ufak bir geçmişe gidelim. E, aylar öncesine gidelim. Gruplarına gidelim. Gruplarda Real Madrid'in gruplarda eşleştiği takım Napoli, Braga ve Union grubundan on sekiz puanla e, altıda altı yaparak lider çıktı. Çok rahat çıktı gruptan. Ama Dortmund için aynı mıydı? Hayır değildi. Dortmund ölüm grubuna düştü. Rakipleri Paris Saint-Germain, Milan ve Newcastle United'da çok önemli üç tane takım. Biz bu kurallar çekildikten sonra ölüm grubu olarak bu grubu nitelendirmiştik. Gerçekten de öyle bir gruptu ki ölüm grubu çok yakın yakına gidilen e, bir gruptu. Ama Dortmund bu ölüm grubundan e, Sırat Köprüsü'nden geçmeyi başardı. on bir puanla grubunu lider bitirdi. E, ve üç takımı da geride bırak mükemmel bir başarıyı imza attı Dortmund, Borussia Dortmund. E, çok zaten bu grupta bana göre Dortmund, Paris Saint-Germain favori diyebiliriz bir tık ama Milan'da iyi futbol sergiliyor. Newcastle da kötü oynamıyor. Hani biz iki takım da sürpriz yapıp da ikisi de gruptan çıksa da şaşırmazdık. Çok enteresan bir e, grup mücadeleleri olmuştu ama e, gene de favoriler çıktı. Paris Saint-Germain'le e, Dortmund çıktı grubundan. E, Real Madrid ikinci turda Leipzig'le eşleşti. Almanya'da Leipzig'i bir sıfır geçmeyi başardı. Kendi evinde bir bir zorlansa da e, ilk maçın galibiyetini aldığı için çeyrek final adını yazdırmıştı. E, Borussia Dortmund e, cephesi ise P S V Eindhoven'la e, Hollanda'da Eindhoven Philips Stadında bir bir beraber kaldı ama Signal Iduna Park'ta iki sıfır geçerek onlar da çeyrek final adını yazdırdılar. Çeyrek finaldeki rakipleri Dortmund'un ve Real Madrid'e çok zordu. Çok güçlü rakiplerdi. Dortmund'un rakibi Atletico Madrid'ti ve Madrid'de Metropolitano'da e, Atletico Madrid'de iki bir kaybetti Borussia Dortmund. Her, herkes bu otoriteler şunu demişti aslında o dönemde. E, Avantajı aldı. Atletico buradan sonra bırakmaz düşünceleri vardı herkeste ama öyle olmadı. Borussia Dortmund mükemmel bir galibiyet aldı kendinde. dört ikilik flash bir galibiyetle adını yarı finale yazdırmayı başardı. Çok zorlu virajlardan geçti diyebiliriz Dortmund içinde. Çeyrek finalde Atletico Madrid'e yenildiler. Hadi ikinci turda P S V Eindhoven'un kendine göre biraz bir tık daha düşük takım diyebiliriz ama Atletico Madrid dişi diş, hatta Atletico Madrid daha güçlü takım da diyebiliriz. Diego Simeone'nin öğrencileri çeyrek finalde veda ettiler ve turu atladı Dortmund. Real Madrid'de Manchester City ile son Şampiyonlar Ligi şampiyonu ile eşleşti. Ee, kendi evinde üç üç kaldı. İngiltere'de bir bir berabere kaldı. Ve İngiltere'deki maçta yüz yirmi dakika uzadı. Maç penaltılara kadar gitti. Manchester City daha hücumsal oynadı ama kupa takımı Real Madrid penaltılarla işi bitirdi. Penaltılarda dört üç kazandı ve Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale imza attı. Bayern Münih'in rakibi oldu. Ee, Dortmund da Paris Saint-Germain'in rakibi oldu. Dortmund kendi evinde Paris Saint-Germain'i bir sıfır geçmeyi başardı. Ufak bir avantaj e, elde etti. Bayern Münih'le de Real Madrid e, Allianz Arena'da Almanya'da iki iki berabere kaldı. iki iki berabere kaldı ve rövanşa bakalım ne olacak diye düşüncelerken rövanştaki maçlarda e, Paris deplasmanında e, bir sıfır aynı skorla geçerek e, Şampiyonlar Ligi'nde finale çıktı e, Borussia Dortmund. Real Madrid'de kendi evinde bir sıfır geriye düştüğü maçta Alphonso Davies'in golü yedi golü bir sıfır geriye düştü. iki dakika içerisinde seksen altı seksen sekizlerde Joselu'nun arda arda attığı gollerle <laughs> tur Real Madrid'e geldi. E, tur gitti derken tur Real Madrid'e gitti. Ya final gitti derken final Real Madrid'e gitti. Ve finalde Real Madrid hata yapmadı ve iki sıfır yenerek iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak e, kapattı. La Liga'da da şampiyon oldu. Borussia Dortmund ligde çok başarılı bir performans ve sezon geçiremedi ama e, şunu başardılar. E, Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar geldiler. Bana bana göre, bana sorarsanız iki bin on üçte de final oynamışlardı ama iki bin on üçteki kadro çok mükemmel bir kadroydu. İşte Lewandowski'leri sayabileceğimiz bir sürü oyuncuları, Mkhitaryan'ları, bir sürü oyuncuları vardı. Yusuf'ları, Götze'leri, e, mükemmel bir kadro vardı. Nuri Şahin, e, pardon Nuri Şahin yoktu galiba, özür diliyorum. E, gibi mükemmel forvetli Lewandowski adam. Gerçekten o dönem Dortmund'un bence prime dönemiydi. Jurgen Klopp vardı takımın başında. Dortmund'un prime dönemiydi. En tavan dönemiydi.
Orada bence final sürpriz denilemez. Hani Real Madrid elemeleri belki sürprizdi ama genel anlamda bakarsak, kadro olarak bakarsak bu takıma göre o takım sürpriz değildi. Ama bu takım bence finale gelmesi bence biraz sürpriz. Ben bir çeyrek final bekliyordum ama finale kadar geleceklerini düşünmemiştim. Bence Dortmund'u da Er, e, teknik direktör Erzi'yi de tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir başarıyı imza attılar. Belki e, son vuruşlarda biraz daha becerikli olsalar belki de kupayı Real Madrid'in elinden de alabilirlerdi. İnanılmaz bir başarıyı yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Ee, onun dışında Avrupa Ligi'nde e, Atalanta'da e, Leverkusen'i üç sıfır mağlup ederek e, şampiyon oldu. Avrupa Ligi şampiyonu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun UEFA Avrupa Ligi şampiyonu da Atalanta oldu. E, maç öncesi otoriteler genelde e, Xabi Alonso'nun Leverkusen'in favori görürler. Ona şans verdiler ama Gasperini'nin öğrencileri buna izin vermedi. Lookman'ın e, yıldızlaştığı maçı kupayla bitirdi. Gasperini'nin sistemini ve şeyini çok seviyorum zaten. Gasperini hücum futbolunu seven bir futbol oynuyor. E, keyif veren bir e, tarzı var Gasperini'yi o yüzden takdir ediyorum ve sevdiğim bir kişiliklerden biri. Onun dışında e, Konferans Ligi'ni kim aldı? Maalesef bu durumu üzülerek söyleyeceğiz. Fenerbahçe, e, Olympiakos'a elenen Fenerbahçe e, gerçekten üzülecektir. Kupayı bizi eleyen Olympiakos aldı. Fenerbahçe'yi eleyen Olympiakos kupayı aldı. E, Aston Villa'yı dört iki iki sıfırla geçerek ve finalde de e, Fiorentina'yı doksan yüz on altıncı dakika tam penaltılara gitme aşamasındayken El Kaabi'nin golüyle e, UEFA Konferans Ligi şampiyonu Olympiakos oldu. Yazık oldu. Bu biraz bizi üzdü. Şu olsaydı gene o kadar üzülmezdim. Derdim ki ya evet biz de Aston Villa'ya yenebildik. Aston Villa yarı finalde kaybetseydi derdim ki ya en azından evet bir, bir teselli bir şey olurdu ama Fenerbahçe'yi eleyip bana göre e, son dönemde oynadığı maçlarda en zorlandığı maç hangisi derseniz kesinlikle Fenerbahçe maçı derim. Yani Kadıköy'deki Fener maçında Olympiakos çok zorlandı. Ama o oradan muhtemelen iyi bir ders çıkarmışlar ve Aston Villa maçlarında iki maçı da mükemmel oynadılar. Ardından finalde Fiorentina maçında da hata yapmayıp kupayı almayı başardılar. E, kupa e, şöleni bu şekilde bitti. Ligde de Olympiakos çok iyi bir konumda değil. Ama bu taraftarlara bence bir ikramiye oldu. Önemli değil, Yunan Ligi'ni almayalım, Yunan Ligi'ni almayalım, önemli değildi. Ben size Avrupa'dan kupa getirdim dedi e, resmen teknik direktörleri. Bence e, Yunan Ligi'nden <laughs> daha değerli bir kupa getirmiş oldu Olympiakos'un teknik direktörü. Gönderecekleri varsa bence göndermekten vazgeçmişlerdir diye düşünüyorum. E, futbol konusu bu şekilde de maçlarda böyle durumlar oldu.
Gündemi işgal eden bu konuya da değinmek istiyorum. Tabii ki bu artık e, çok Türkiye'yi e, günlerdir e, saran bir konu gerçekten. Bunu değinmeden programı kapatmak e, spor yorumculuğu yapmamış anlamına gelirim gibi bir şey, onu söyleyebilirim. Evet, Jose Mourinho ile uzun görüşmeler, hatta ilk başta Aziz Yıldırım ben Jose Mourinho ile görüştüm, anlaştım demeçlerinden sonra Ali Koç da hata geçti. Ali Koç da gitti, görüştü. Ee, Acun Ilıcalı ve ekibiyle beraber gitti, görüştü. Ve Jose Mourinho bugün e, Fenerbahçe'ye geldi. Hayırlı olsun diyoruz. Bence mükemmel bir isim getirdiler. Bence e, güzel bir e, sistem getirdiler. E, gerçekten kariyerini say say bitmezdi Jose Mourinho'nun. Chelsea'de mükemmel başarılar, Premier Lig şampiyonluğu. Ondan öncesine geçelim. Porto'daki dönemine. Porto'da neler yaptı? Şampiyon, UEFA Avrupa Ligi şampiyonu oldu. Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Chelsea'ye gitti. Premier Lig şampiyonluğu kazandı. Oradan nereye mi gitti? Inter'e gitti. Inter'de İtalya Ligi Serie A şampiyonluğu yaptı. Yetmedi. Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı. Oradan ayrıldı. Real Madrid'e gitti. La Liga'lar kazandı. E, Kral Kupaları kazandı. Chelsea'ye gitti. Tekrar Chelsea'ye gitti. Tekrar Premier Ligi kazandı. Manchester United'a gitti. Ardından çok kısa süre sonra orada da e, Manchester United'da da e, UEFA Avrupa Ligi'ni kazandı. Roma'ya gitti. Konferans Ligi'ni kazandı. Kupa dolu bir e, kariyeri var. Ben özellikle şunu takdir ettim hmm, Jose Mourinho'da. Bence hayatının, Jose Mourinho'ya da bunu sorsanız, bence hayatının hayatında aldığı en zor iki kupa desen muhtemelen e, Porto ile aldığı Şampiyonlar Ligi ve Inter'le aldığı Şampiyonlar Ligi diyecektir. Benim, ben, benim düşüncem. Bilmiyorum tabii ama bana göre muhtemelen onları söyleyecektir. E, bence Manchester United'da aldığı Avrupa Ligi veya işte Konferans Ligi Roma'yla, belki o da biraz zordu ama Roma favori genelde Konferans Ligi'nde zaten. Konferans Ligi'nde Roma'yla e, aldıkları gerçekten m, takdire şayan. Yani say say bitmez ama şu var. Son on yılda e, lig şampiyonluğu yüzü görmedi. Öyle bir de bir durum var Jose Mourinho'da. En son yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dört iki bin on beş sezonu da ya da iki bin on üç iki bin on dört Chelsea ile lig şampiyonu yaşadı. Ardından Chelsea ile ondan sonraki sezon kötü gitti. Yollar ayrıldı zaten. Ama o dönem en son yaşadığı galiba Chelsea'de yaşadığı lig şampiyonu. Manchester United'da olamadı. Oradan sonra Roma'ya gitti. Roma'da da olamadı zaten. Başarılı olamadı. Yani e, bir, bir, bir de Tottenham dönemi vardı. Tottenham'da da e, zaten hiç hiçbir kupa alamadı Tottenham'da. E, şöyle de bir e, kariyeri var. Çalıştırdığı bütün takımlar arasında tek kupa alamadığı takım Tottenham. Ne F A Cup'ı alabildi, ne İngiltere şampiyonu oldu, ne Federasyon Kupası'nı aldı, ne Avrupa Ligi, ne Konferans Ligi, hiçbir şey kupa alamadı. Onun dışında çalıştırdığı bütün takımlarla kupa sevinci yaşadı. Ya Avrupa Ligi'ni aldı, ya Ligi aldı, ya Konferans Ligi'ni aldı. Gerçekten başarılı bir teknik direktör. Türk e, e, Ligi'nin de bence Mourinho'nun gelmesiyle dünya basışının da çok büyük bir e, gözleri bizde olduğunu düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Nasıl bir durum gerçekleştirecek? Mourinho kariyerli ve iyi bir teknik direktör. Bence bizi ligi güzel bir e, durum bekliyor. Güzel bir e, atmosfer bekliyor. Güzel bir renk bekliyor. Mourinho bir de renkli kişiliktir. E, değişik bir kişiliktir. Ters bir kişilik de olabilir. Bazen komik oluyor, bazen ters oluyor. Çok değişik bir kişilik. Bakalım Türkiye Ligi'nde bence Mourinho çok rahat bir <laughs> ayak uyduracağını düşünüyorum. Çünkü öyle kaotik, kaotik ortamları, kaosları sever Jose Mourinho. Başarısının yanında kaotik ortamları da seven bir kişiliktir zaten. Polemiklere ve kaotik ortamlardan hoşlanan bir kişiliktir Jose Mourinho, onu da söyleyebilirim. Ee, zaten kariyerini say say bitmez dediğim gibi. Sadece tek alamadığı kupa Tottenham'dı. Tottenham dışında bütün takımlarda kupa almayı başardı. Çalıştırdığı takımları say say bitmez, zaten çok mükemmel takımlar çalıştırdı. Ee, bakalım Jose Mourinho Fenerbahçe hayırlı olsun. İnşallah e, Jose Mourinho ile beraber Fenerbahçe de Şampiyonlar Ligi'ne katılır. Galatasaray da Şampiyonlar Ligi'ne katılır. İki takım, işte Fenerbahçe de Galatasaray da Şampiyonlar Ligi iyi şeylere gider. Marka değerimiz daha da artar. Zaten Jose Mourinho'nun gelmesiyle bence ülkenin marka değeri arttı. Dünyanın dikkati biraz bize doğru çevrilecektir. Özellikle Portekiz basını olsun, Avrupa basını olsun bence e, Türkiye'ye biraz daha odak olacaklardır diye düşünüyorum. Önemli bir figür transfer edildi. Dünya çapında dünyanın on teknik direktörü içerisinde yer alan bir teknik direktör bence e, Türkiye'ye geldi. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Jose Mourinho'yu getirmek kolay değildir. Anlaşmak kolay değildir. Böyle ünlü büyük teknik direktörü ikna etmek kolay değildir. Fenerbahçe camiasını tebrik ediyorum. Mourinho'ya başarılar diliyorum diyorum. E, herkese e, iyi geceler diliyorum. Hafta sonumuz bitti ama mutlu ve güzel bir hafta geçirmenizi dileklerimi diliyorum. Hoşça kalın. Transfer dönemlerinde görüşmek üzere.